Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Sıvıların bazı özellikleri: kaynama ve kaynama noktası. Bir sıvı atmosfere açık bir kapta ısıtıldığında buharlaşmanın sadece yüzeyde değil sıvının her yerinde gerçekleştiği belirli bir sıcaklık vardır. Sıvının büyük kısmında buhar kabarcıkları oluşur, yüzeye çıkar ve kaçar. Kaçan moleküllerin uyguladığı basınç atmosferdeki moleküllerin uyguladığı basınca eşittir. Bu olaya da kaynama denir. Kaynama sırasında ısı alarak emilen enerji yalnızca sıvı moleküllerini buhara dönüştürmek için kullanılır. Bu yüzden de sıcaklık tüm sıvı buharlaşana kadar sabit kalır. Buhar basıncının standart atmosfer basıncına, yani bir atmosfere eşit olduğu sıcaklığa normal kaynama noktası denir. Bunu daha önce de söylemiştik. Normal kaynama noktası dediğimiz zaman bir atmosfer basınç altındaki kaynama noktasını kastediyoruz demektir. Şimdi grafiğimiz basınca karşılık sıcaklık grafiği. Bunu daha önceden de zaten görmüştük grafiğimizi. P eşittir 760, şurası milimetre civa. Buradaki kesikli çizgi daha yüksek ya da daha düşük basınçlara kaydırıldığında o zaman buhar basıncı eğrisiyle yeni kesişme noktaları, yani farklı sıcaklıklar oluşur. Kaynama noktaları bir önceki kaynama noktasından daha farklı olacaktır. Bir atmosferin altındaki, yani 760 mm civanın altındaki basınçlara yüksek irtifalarda, yani denizden yüksek olan yerlerde rastlanır. Örneğin 1609 metre yükseklikteki bir dağda barometrik basınç yaklaşık olarak 630 mm civadır. Bu basınçta suyun kaynama noktası da 95 santigrat derecedir. Düşük kaynama noktası sıcaklıklarında yemek daha uzun sürede pişer. Örneğin 3 dakikalık bir haşlanmış yumurtayı aynı şekilde pişirmek istersek daha uzun süre pişirmemiz gerekir. Bunun tam tersi de düdüklü tencerede mümkün. Düdüklü tencerede pişirme suyu atmosfer basıncından daha yüksek bir basınç altında tutulur. Sıvı taneciklerinin enerjisini bu yüksek basınca eşitleyebilmek için daha yüksek sıcaklığa çıkılır ve yüksek sıcaklıkta kaynamadan yemek daha kısa sürede pişmiş olur. Evet, kritik nokta. Kaynamayı tanımlarken sıvı atmosfere açık kaptadır demiştik. Sıvı kapalı kapta ise kaynama olmaz. Bunun yerine buhar basıncı ve sıcaklık sürekli artar.
Sıvının yoğunluğu gittikçe azalır, buharın yoğunluğu artar. Sonuçta sıvı ve buharın yoğunluğu eşit olur. Sıvının yüzey gerilimi sıfıra yaklaşır, sıvı buhar arasındaki sınır belirsizleşir ve giderek yok olur. Sıvı ve buharın ayırt edilemez olduğu bu noktaya da kritik nokta denir. Şuradaki resmimizde de aslında gösteriliyor zaten. Şurada biraz daha sıvı ve buhar ayırt edilebiliyor. Fakat kritik noktaya geldiğimizde artık sıvı ve buhar ayırt edilemez duruma geliyor. Kritik noktadaki sıcaklığa kritik sıcaklık, basınca da kritik basınç adı verilir. Kritik nokta buhar basıncı eğrisinin en yüksek noktasıdır. Buhar basıncı eğrisinin en yüksek noktası ve sıvının bulunabileceği en yüksek sıcaklığı gösterir. Faz diyagramına baktığımız zaman da kritik sıcaklıktan yani TC'den sonra şurada da görüldüğü gibi sıvı ve gaz arası belirsizdir. Orada bir ayrım yok. Şuradaki grafik orada bitiyor. Bir gaz yalnızca kritik sıcaklığın altında sıvılaştırılabilir. Bu önemli arkadaşlar. Eğer oda sıcaklığı kritik sıcaklığın altında ise sadece uygun bir basınç uygulanarak sıvılaştırılabilir. Örneğin kritik sıcaklığın altında bir sıcaklık seçtik oda sıcaklığı olarak. Burada bir gazı sıvılaştırmak istiyorsak şu şekilde basıncı artırıp sıvı bölüme geçebiliriz. Eğer oda sıcaklığı kritik sıcaklığın üstünde ise o zaman basınç uygulanmasının yanında sıcaklığı da kritik sıcaklığın altına düşürmemiz gerekir. Yani şöyle çıktığımız zaman kritik sıcaklığın üstünde buradan mutlaka şöyle bir de sola kaydırmalıyız. Sıcaklığı da kritik sıcaklığın altına getirmeliyiz ki sıvı kısma ulaşabilelim. Evet, kaynama noktası ve kritik sıcaklığı da bu şekilde özetlemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.